Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Akşamki yemek programımız baki değil mi?
Tabii tabii. Çok fiyakalı bir restorana götüreceğim seni. Oldu o zaman. Ben kaçayım. Akşam sekizde alırım seni, tamam?
Pilot,
He.
bir şey yok diyorsun ama yine benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Ben böyle ölmem Duygu. Sen direkt bana füze at.
Nasıl anlamadım?
Yani diyorum ki sen bana ne zaman güveneceksin? Ha? Ya babam bile bana daha çok inanıyor senden. Ama sen yok yalan mı söylüyorsun pilot? Yok ne işler çeviriyorsun pilot?
Yok sen yanlış anladın ya. Ne bileyim öyle telaşlı falan davranınca ben de...
E hale gideceğim dedim ya. O yüzden benim telaşım ama sen her hareketimde bir şey ararsan
Tamam tamam affedersin.
sen düşürme o güzel yüzünü. <clears throat> Neyse. Akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hüdaverdi.
Pilot abi.
Hayırdır? Ne oldu Ezgi'yle? Taktikler işe yaradı mı?
Taktikler hem işe yaradı hem yaramadı pilot abi.
O nasıl oluyor lan?
Biz Ezgi ile önce arkadaş olacağız, sonra hayat arkadaşı. Ama Ezgi benimle evlenmek istemiyor.
Oğlum az yavaş gel lan. Her şeyin bir sırası var. Önce bol bol vakit geçireceksin. Kıza kendini iyice alıştıracaksın. Sonra kız bir bakacak. Sensiz yapamıyor.
Vakit mi geçireceğim? Nasıl vakit geçireceğim?
Oğlum işte bir yerlere davet et. Misal ben bu akşam Duygu ablanı yemeğe götüreceğim.
Yemeğe mi götüreceksin? Nereye götüreceksin?
Ya bu köprünün arkasında güzel bir restoran var ya. Oraya... Da. Sen niye soruyorsun? He? Oğlum bak. Yengenle baş başa vakit geçireceğiz diyorum ha. Sakın bozma.
Pilot abi,
Hı.
sen niye kafanı sürekli böyle yapıyorsun? Boynun mu ağrıyor?
Ne? Oğlum işte bak böyle lüzumsuz sorular sorma. Yoksa tavlayamazsın kızı. Hadi ben kaçtım. Eyvallah.